Giresun denilince akla ne gelir?
Aa, fındık başımızın tacı gelir.
Başka?
Fındık aslında gönüllerin ilacı değil, bütün bedenin ilacıdır. Ben de şimdi onun videosunu çekiyordum. Ee, ancak gereken değerini hiçbir dönemde bulamayan bu başımızın tacını gerçek bir fındık politikası yürütülerek Giresun'a ve ulusala, dünyaya göstermek gerekiyor. Borsasının dahi başka ülkede olduğu, e, Almanya'da gibi başka ülkelerde bunun borsa e, fındık belirleme kararları alınıyor. Bu çok yanlış. Genel Müdürlüğü Giresun'da olan bir fındık e, konusu, mevzusu Giresun halkıyla beraber yürütülmeli. Sadece yönetimler değil bence. Bu işin çilesini çeken çiftçiyle, milletle beraber fındığın kararı alınmalı ve uygulanmalı. Ortak bir karar çıkarılmalı. Fındıklar gerekirse hiç verilmemeli. Çiftçi, Giresun çiftçisi emeğini, pisliğini, çilesini, zararını, her şeyi göze alarak her sene bu fındığı bırakmıyoruz. Yani bütün zarara rağmen, bütün çileye, nefret etme hallerine gelmemize rağmen insanlar çikolata yesinler, mutlu olsunlar, endorfin salgılasınlar, serotonin salgılasınlar diyoruz. Halbuki e, işin şakası bir yana, burasını, burayı çok dikkat etmek gerekiyor.